Herkese hayırlı Ramazanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ana yemek, pilav ve tatlıdan oluşan bir Ramazan menüsü hazırladım. Çorbayı da isteğinize göre hazırlayabilirsiniz. Yapımına hemen geçeceğim. Öncelikle ana yemeği yapacağım. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar dana etini düdüklü tencerede önce haşladım. Yemeği yapacağım tencereye üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Bir adet yemeklik olarak doğradığım soğanı ilave ettim. Ve pembeleşinceye kadar yaklaşık iki üç dakika kavuruyorum. Soğanı kavurdum. Şimdi bu şekilde doğradığım üç adet yeşil biberi ilave ettim. Benim biberlerim büyüktü. Eğer küçükse dört tane kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yemeğimiz bol sebzeli malzemeli olacak. Şimdi iki tane büyük kapya biberi de aynı şekilde doğradım. İri halde gördüğünüz gibi onu da ilave ettim. İkisini de yaklaşık olarak dört beş dakika kadar kavuruyorum. Biberleri kavurduktan sonra şimdi salçasını ilave ediyorum. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. İsterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Şimdi iki tane de büyük doğradığım domatesim var. Onları da ilave ediyorum. Kabuklarını soydum domateslerin ve küp küp doğradım. Salça ile birlikte domatesi de kavuruyorum. Salçayı ve domatesi kavurdum. Şimdi etini ilave ediyorum. Dediğim gibi iki yüz elli gram kadar kuşbaşı doğranmış dana eti kullandım. Öncesinde haşlamıştım. Şimdi etle birlikte şöyle bir karıştırıyorum, kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tabii tuz miktarı ayarlanabilir. Az ya da çok ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber ve iki su bardağına yakında sıcak su ilave ediyorum. Diğer ocağa alıyorum. Şimdi patateslerini kızartacağım. üç dört dakika kaynattım ve ocağın altını kapattım. Şimdi patatesleri dediğim gibi kızartıyorum. dört tane orta büyüklükte patates kullandım. Kabuklarını soydum. Küp küp doğradım. Ee, çok büyük olmayacak şekilde ve şimdi kızardı. Ee, yemeğimi de tepsiye aldım. Üzerine kızarmış olan patatesleri yağını süzdürerek yerleştiriyorum. Fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Mümkünse turbo olarak ayarlayalım. Eğer öyle bir ayarınız yoksa normal alt üst ızgarada iki yüz derece olarak ayarlayabilirsiniz. İyice ısınmış olan fırına tepsimi göndereceğim ve patateslerin üzeri hafifçe kızarıncaya kadar ve alttan bir kaynama oluncaya kadar pişireceğim. Yemeğimiz zaten pişmişti. Çok fazla tutmamıza gerek yok. Ortalama benim fırınımda on beş dakika kadar bekliyor. Bu şekilde pişiyor. Siz de kontrollü olarak pişirebilirsiniz.
Evet, yemeğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzerini çok fazla kızartmadım. Bu şekilde olması yeterli. Yani bir fırın havası aldı geldi yani <laughs> yemeğimiz. Şimdi üzerine bir miktar maydanoz kıymıştım. Onları serpiyorum. Bu da isteğe bağlı tabii. Pilav için öncelikle bir buçuk su bardağı pirinci ılık suda beklettim. Yaklaşık ben e, yarım saat kadar bekletiyorum. Sonrasında suyu berraklaşıncaya kadar iyice yıkadım. E, tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Yıkamış olduğum pirinci ilave ettim ve yaklaşık e, beş altı dakika kadar kısık ateşte kavuruyorum. İçine biraz haşlanmış nohut ilave edeceğim ben. Daha öncesinde dondurucuya haşlayıp kaldırdığım nohuttan ekliyorum. Yaklaşık yarım su bardağından biraz fazla. Biraz da lezzetini arttırmak için yarım yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. İlk aşamada eklemedim. Yani sıvı yağ ile birlikte eklemedim. Ben pirinci kavurduktan sonra ilave ediyorum ve bu şekilde hem lezzeti daha güzel oluyor hem de tereyağı yanmıyor. Evet, biraz tereyağının erimesi için karıştırıyorum şimdi. Bir buçuk su bardağı pirinç eklemiştim. Suyu ölçülü olarak ekliyorum. Ben iki buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Yani her zaman kullandığım ölçüden, nasıl anlatacağım şimdi bunu? <laughs> Yani bir bardak ekliyorsak iki bardak yerine bir buçuk bardak ekliyorum. Yarım ölçü az ekliyorum. Yani bir katından yarım ölçü az ilave ediyorum. Yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tencerenin kapağını kapatıp suyunu çekinceye kadar, üzeri göz göz oluncaya kadar pişiriyorum. İyi pilav yapmadaki püf noktalardan bahsedersek, dediğim gibi pirinci öncesinde suda bekletmek, iyice yıkamak, suyu berraklaşıncaya kadar ve iyice de kavurmak. Suyu da kontrollü olarak ilave edersek pilavımız tane tane ve çok güzel olur. Dediğim gibi tereyağı da eklerseniz gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, suyunu çekti. Şimdi kapağını açıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine havlu kağıt kapatarak yaklaşık bir on on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum.
Yapımına geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. iki su bardağı toz şekeri ve iki su bardağı suyu bir kaba alıyorum. Karıştırarak eriteceğim. Kolay erimesi için ocağa alıp hafif ısıtıp şekerin daha rahat erimesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi kaynatmayacağız. Sadece şekerin içinde erimesini sağlıyoruz. Şimdi hamurumuzu hazırlayalım. Yoğurma kabına yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı yoğurdu alıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü yine iki yüz mililitre standart bardak ölçüsü. Ben de yarısını kullanıyorum. Bir adet yumurtayı da içine ekliyorum ve biraz karıştırıyorum. Bir paket vanilya ve bir su bardağı irmiği de ekleyip biraz karıştırıyorum ki unu ve kabartma tozunu eklediğimde kolayca yoğurayım, malzemeler birbirine iyice karışmış olsun. Evet, şimdi son olarak unu ve kabartma tozunu ekliyorum. Bir su bardağı unumuz var sadece. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Hem malzemelerimiz az, miktarları az, hem de yapımı oldukça basit. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrıca videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakırsanız ben de izlediğinizi anlamış olurum. Evet, videoma devam edeyim. Unu ve kabartma tozunu ekledim. Şimdi yoğuracağım. Fazla unu eklememize gerek yok. Ayrıca un eklememize gerek yok. Yoğurduktan sonra elimize biraz yapışabilir. Diğer elimizle dokunduğumuzda yapışmadığını görebilirsiniz. Hamurlu olduğu için birbirine yapışıyor. Elinizi yıkadıktan sonra şekillendirme aşamasına geçebilirsiniz. Dediğim gibi başka un eklemeyin. Hamurun özelliği bu. Un miktarı bu kadar arkadaşlar. Şekillendirmeye geçiyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimle yuvarlayıp bir tabağın içine aldığım irmiğe buluyorum. Burada yarım su bardağı kadar irmik var. Hatta hepsini kullanmadım. Bir miktar ekleyin. Eğer az gelirse tekrar biraz daha ekleyebilirsiniz. Şekillendirdiğim parçaları yağlı kağıt serdiğim tepsiye yerleştiriyorum. Tepsinizi yağlayıp da yerleştirebilirsiniz. Ee, tabii bu geniş tepsinin içinde şerbetlemeyeceğim. Siz de öyle yapın. Eğer e, geniş tepside şerbeti dökerseniz, yani pişirdiğiniz tepside şerbeti dökerseniz e, tatlının her tarafına şerbetin ulaşmasını engellemiş olursunuz ve üzeri kuru kalabilir. O yüzden dar bir tepside şerbetlendirin. Ben bu tepsinin içinde pişirip e, borcam tepside e, şerbetleyeceğim. Borcam tepside de pişirebilirdim ama birbirlerine değip şekilleri bozulabiliyor. O yüzden geniş tepside pişirip dar tepsiye almak daha mantıklı geliyor bana, o şekilde şerbetlemek.
Hamur bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Bu ölçüden bir tepsi çıkıyor. Eğer daha fazla yapacaksanız bir kat daha arttırabilirsiniz. Bu yeterli geliyor. Yani içinde kaç tane var? Durun sayalım. <laughs> Evet, saydım. Tepside yirmi sekiz tane var. Fırından aldığım tatları hemen sıcakken şerbeti döküyorum. Şerbet soğuk. Dediğim gibi diğer tepside pişirdim. Şimdi borcam tepsiye aldım ve şerbeti üzerlerine gelecek şekilde döküyorum. Şerbetini çekmesi için en az bir saat kadar bekletelim. Sonrasında servis edebiliriz. Ben üzerine toz antep fıstığı koyup servis edeceğim. İsterseniz Hindistan cevizi, ceviz içi ya da fındık koyabilirsiniz üzerine. Ayrıca hamurun yapım aşamasında içine ceviz, fındık, fıstık koyabilirsiniz. Portakal kabuğu, limon kabuğu ekleyebilirsiniz. Bu da lezzetine lezzet katmış oluyor. Ben size sade haliyle yapıp gösterdim. Bunlar da aklınızda olsun.
Evet, videonun da sonuna geldik. Umarım tarifleri beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir fikir olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yan tarafındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Böylece yeni videolarımdan hemen haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda ve tariflerde görüşmek üzere.